Hocam üç aylık bir aradan sonra tekrar yuvadasınız, Dağılgan'dasınız. İlk antrenman. üç aylık süreci kısaca bir değerlendirelim öncelikle.
Evet, dediğiniz gibi üç aylık bir ligi ara verdik. Tabii biz bu arada takımı, ligi, şehri çok özledik. Çok uzun bir ara oldu açıkçası. Biz sezon sonu işte aralar en fazla iki ay, kırk beş gün gibi sürüyordu. Bu üç ay bize çok uzun geldi. Dediğiniz gibi bugün itibariyle başlıyoruz. Dün testlerimizi yaptık. Tüm takım, yönetim kurulumuz, personelimiz negatif çok şükür. O anlamda hiçbir sıkıntımız yok. Tabii kulübün imkanları doğrultusunda önlemleri alarak bundan sonraki çalışmalara başladık, bugünden itibaren devam edeceğiz. Yani lig şu an için bir karar aşamasında. İşte altı maç mı oynanacak, lig mi oynanacak, playoff mu olacak? O anlamda yani hiç, bizim için hiçbir şey fark etmez. Lig de oynansa, işte playoff sistemi de olsa veya tek maçlık eleme usulü de olsa biz çalışmalarımıza başladık. En iyi şekilde hazırlanıp o süreci de atlatmak istiyoruz. Dediğim gibi hayırlısıyla inşallah bugünden itibaren bu çalışmalara başladık.
Peki pandemi sürecinde futbolcularla e, nasıl kontak kurdunuz, neler yaptınız, onları nasıl motive ettiniz ya da e, bir çalışma takvimi belirlediniz mi?
Tabii dediğim gibi süreç üç ay olunca çok uzun oldu aslında. Biz tabii hafta hafta her gün idman programları gönderdik baştan. Tabii bu süreç ilerledikçe ve belirsizlik oldukça onlarda da tabii sokağa çıkma yasakları ve bu yaş yirmi yaş altındaki oyuncularımızın işte sokağa çıkma yasağı geldiği için ve sokağa çıkamadıkları için bazen sorunlar yaşadık. Yapamadılar, kimi gün geldi, kimi gün geldi sıkıntı yaşadılar o anlamda. Ama şu an itibariyle yani süremizde önümüzde otuz beş gün gibi bir süre var. Biraz kısa gibi gözükse de biz bunu en iyi şekilde çalışıp takımımızı hazırlayacağız inşallah.
Yani performansta bir değişiklik e, önümüzdeki günlerde otuz beş günlük süreçte kalan maçlar için hazır olabilecek mi futbolcu?
Ya tabii şimdi baktığınızda süre çok uzun. Yani biz bunu yarın bir test yapacağız. Yoyo testi yapacağız yarın. Birkaç testte bunları tamamlayacağız. Bakacağız artık performansı nasıl daha iyi hazırlarız. Periyotlamayı nasıl yapalım? Nasıl performans alabiliriz futbolculardan? O yönde çalışmalarımız devam edecek.
Peki altı maç, e, tabii daha net de değil aslında.
Evet.
E, tutun ki netleşti, altı maç yapılacak.
Hı hı.
E, henüz çok erken aslında bu soru sormak için ama ne düşünüyorsunuz? Yani ne olabilir?
Vallahi ne düşünüyorum? İlk gün geldiğim gibi düşünüyorum. Bu takımı şampiyon yapmak için elimizden ne geliyorsa fazlasını yapacağız. Dediğim gibi hiç fark etmez altı maç veya playoff. Takımıma güveniyorum. Oyun çocuklara çok güveniyoruz. Yani bugün tabii dediğim gibi az önce üç aylık arada insan biraz daha rahat düşünebiliyor. Daha böyle geriye dönük anılarını tazeleyebiliyor. O anlamda bize çok böyle fırsat geldi. Biz de bu anlamda çok güzel anlar yaşadık burada. Çok güzel maçlar bu statta özellikle. Çok güzel maçlar geçti. Tabii bu altı maçta bunların üstüne koyarak daha da güzelini yaşamak istiyoruz inşallah. Dediğim gibi hiç kimseden, hiçbir rakipten korkmuyoruz. İnşallah Ne olursa olsun işte altı maç veya playoff en iyi şekilde takımımızı bir üst lige çıkarmak istiyoruz açıkçası.
Son olarak e, gördüğüm kadarıyla gayet moraller. E, nedir futbolcularımızın fiziksel durumu, psikolojik durumu?
Biz giderken hepsinin yağ ölçümlerini yaptık, kilo ölçümlerini yapmıştık. Şimdi döndüklerinde yine yaptık bugün. Birkaç oyuncu dışında çok büyük sıkıntılarımız yok. Hatta daha kilo vermiş, daha fit gelenler var. Bu da bizi sevindirdi bugün.
Evet, üç ay bir aradan sonra e, tekrar yeşil sahalardasınız. E, nasıl geçti pandemi süreci kısaca?
Evet. Ya e, öncelikle zor bir süreçti. Ülkemiz için, dünya için zor bir süreçti. Hani bizim için de zor geçti. E, ama güzel geçti. Hocalarımızın verdiği antrenman programlarına uyarak geçirdik. Hani bir, nez, bir, ne, bir nebze hazır olarak geldik buraya. Hani inşallah e, yarım kalan sezonunda başlar. Biz de mutlu sona ulaşırız diye düşünüyorum.
Peki e, bugün buradasınız. Testler e, gayet güzel çıktı, negatif çıktı. E, bundan sonraki süreçte takım fiziksel olarak e, önümüzde de otuz beş günlük bir süreç var. Yetişebilir mi e, maçlara?
Evet.
altı maç var biliyorsun.
Ya evet aynen. E, zaten zor bir süreç. Hani öncelikle şunu söyleyeyim. E, zaten tam böyle yaz döneminin ortasında olacak maçlar. Hani maçların zor olacağı gerçekten aşikar ama hani şu var. E, hocalarımız zaten bize hafta hafta program verdi. Onlara biz uyarak e, çok fazla boş zaman geçir, geçirmedik yani. Hep antrenmanlarımızı yaptık. E, inşallah bundan sonra da bir, bir aylık bir süremiz var. Onu da iyi değerlendirirsek zaten inşallah hani kalan altı maç ve inşallah playoff ya da direkt çıkabiliriz. E, kalan altı maçı iyi değerlendirirsek şampiyon olabiliriz.
Son olarak e, verilen ara e, futbolcu arkadaşları nasıl etkiledi? Yani iyi mi?
Ya olumlu, olumlu, yani olumlu söyleyemem. Birçok arkadaş olumsuz etkiledi. Özellikle evli arkadaşlarımızı. Çünkü hani biliyorsunuz ailelerimiz var, çocuklarımız var. Hani dışarı çıktığımızda kişilerle temas ettiğimizde, evimize döndüğümüzde işte o şeyi, korku yaşayabiliyorduk. Ee, olumsuz etkilenen arkadaşlarımız da var ama bir an önce ligin başlanma, başlanıp maç oynanmasını isteyen arkadaşlarımız da var tabii. Ee, dediğim gibi yani olumsuz etkilenen arkadaşlarım biraz daha fazla.
Evet, takımımızın golcüsü Enes ile birlikteyiz. E, verilen üç aylık arayı nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi verilen üç aylık ara aslında bakıldığında bizim için çok uzun bir süre oldu. Hani her fırsatta başlayacak başlayacak diye bekledik. Antrenmanlarımızı yaptık ona göre vesaire. Ama son işte karardan sonra on sekiz Temmuz oynan-, oynanacaktan sonra açıkçası birazcık, birazcık saldık yani. İster istemez üç aylık bir ara uzun. Tabii elimizden geleni yapmaya çalıştık antrenmanlar bireysel ama tabii takım antrenmanı gibi olmuyor. İnşallah hayırlısıyla da virüsü bitiririz. Gerçekten sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz her konuda. Belki de artık bunu yaşamasını bileceğiz yani. Maske olsun, dezenfekte olsun. Bunları kullanarak olacak herhalde.
E, artık evinizdesiniz, antrenmanlara başladınız. E, a- e, takımdaki arkadaşların fiziksel ve ruhsal durumu nasıl?
Ya vallahi işte dün arkadaşlarımızla testten sonra toplandık öyle. Herkes gerçekten çok özlemiş. Biz de dahil, ben de dahil. Gerçekten şu sahaya ayak bastığımda her şey böyle yani bir an gözümün önüne geldi yani sezonlar olsun, daha önceki sezonlar. Gerçekten çok güzel bir duygu. Çok özledik. İnşallah hayırlısıyla da başlarız. İnşallah iyiye gider dönem. Taraftarımıza da kavuşuruz. Yani başka bir şey anlatılamaz ya. Gerçekten özledik yani ama inşallah hakkımız hayırlısı olsun, iyi olur yani.
Aldık hep beraber. Şimdi de aynı şekilde. Yani biz nerelerden geldiğimizi az çok biliyorsunuz. Sezon başını hatırlamanızı istiyorum sizden. Zor şartlarda işte kampından işte buradaki çalışma kamp, dönüş, haftalar geçtikçe yine aynı şekilde ciddiyetle arzulu bir haftalar, günler geçirerekten ve sonunda ne olursa olsun bak altı maç bir buçuk iki aya tekabül ediyor. Playoff olursa belki on beş günde veya tek maç olursa, playoff olursa işte on beş günde hepinizin kariyerine birer şampiyonluk yazılma ihtimali çok büyük fazla ama biz bunu bugünden itibaren işte yok lakaytlik ciddiye almazsak sıkıntı yaşayabiliriz. O anlamda benim söylediğim gibi başlayalım. Yine biz size koruma yönüne gideceğiz. Yüklenmeyi, performansınızı ona göre ayarlayacağız.
Dün bütün hepsi, hepsi turp gibi, hiçbir şey yok.
Kolay müdürmüş. Öldü bu semene var. Kolay müdürmüş. Öldü bu semene var.